Susacağım. Her şeyi bildiğim halde beni anlamanı beklemeden susacağım. Belki canım yanacak, belki de isyan etmek isteyeceğim. Ama, ama ben susacağım. Gözlerim uzun uzun dalmasın, dilim adını anmasın, yüreğim tekrar yaralanmasın. Geçmişten bahsetmeden susacağım. Artık hayallerimde yer almayacaksın. Güzel hiçbir anımda olmayacaksın. Umutlarımı bir daha yıkmayacaksın. Riyakarlığını unutarak susacağım. Beynime hükmedeceğim düşünmesin. Bundan sonra kimseyi dinlemesin. Olumsuzluklara hiç isyan etmesin. Artık mecalim kalmasa da sabrımın son damlasına kadar susacağım. Susacağım.